Hepinize merhabalar arkadaşlar. Tabii ki benden böyle bir giriş beklemiyordunuz ama ben de açıkçası böyle bir girişten pek memnun değilim. Yani hani ama bugünkü videonun konsepti gereği böyle olmak zorunda. Tek başımayım. Tek başıma derken tek başıma fotoğraf çekeceğim. Tek başıma bunu videolayacağım. Daha sonra da bu fotoğrafları editleyip size göstereceğim. Genelde bana şöyle şeylerle, DM'lerle veya mesajlarla ulaşıyorsunuz. Abi tabii ki ekibim var. Çat diye fotoğraf çekiyorsun. Çat diye video yapıyorsun. Evet arkadaşlar, bir ekibim var ama siz de bunları tek başınıza da yapabilirsiniz. Sonuç olarak biz de tepeden inme ekiplerle başlamadık bu işlere. Size bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Ayrıca Instagram feedlerine dikkat eden, fotoğraf çekmeyi seven, Instagram'da belirli kitlelere hitap etmek isteyen, kendine güvenen kişiler için de bunları tek başınıza yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen bu videonun içeriği bu olacak. Şimdiden keyifli seyirler. Şimdi Bostancı İskelesi'ne geldim ve vapurun saat 3'te kalkacağını öğrendim. Nasıl saatlerine bakmam, böyle bir hata yaparım onu da bilmiyorum ama siz gideceğiniz yerin saatlerine bakın. Bugün hava 6'da kararacak. Buna da bakın kaçta kararacağına. Çünkü hava karardıktan sonra fotoğrafların kalitesi düşüyor. Ama anlayacağınız o ki yarım saat daha iskeledeyim. 3.30 gibi Büyükada'da olacağım. 6'ya kadar fotoğraf yetiştirmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Merhaba. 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 Şu an yağmur başladı. Hiç beklemiyordum bunu. Berbat bir durum oldu bu. Ama bırakmayacağız. Yağmur bizi yıldıramaz. Fotoğraf çekiyorsak eğer. Havanın kararmasına bir saat var. Saat 5. Ekiple beraber çıkmaya alışkın olduğum için sürekli caz diyorum, cuz diyorum. Bulacağım. Patika yolu tercih ediyorum. Pişman mıyım? Yani yürüdükçe biraz evet. Bu işe ilk başladığım zaman kendim çekiyordum. Sonradan arkadaşlarım oldu. Fotoğrafçı arkadaşlarım. Ve onlarla çalışmaya başladım. Şimdi de size yeni başlayanlar için fotoğrafı nasıl çekeceğinizi gösteriyorum bu videoda. Umarım işinize yarar. Yani kiliseyi bulamadım açıkçası ama bir fotoğraf çıkartacağım. Şimdi diyeceksiniz ki fotoğraf çekmeye gittin, oturuyorsun. Yani neden oturduğumu şurası herhalde size gösteriyordur. Bu işe başlamamın en büyük nedenlerinden biri bu tip yerleri görmeyi, bu tip yerlerde keyif yapmayı, müzik dinlemeyi, arkadaşlarımla sohbet etmeyi sevdiğim için başladım diyeyim. O anları fotoğrafladım, o anları gösterdim. O anların içerisindeki modayı, fashion'ı gösterdim. Çünkü bir tarafım da moda ve fashion'la ilgileniyordu. Üniversitede grafik okudum. O yüzden fotoğrafa karşı bilgim hep vardı. Ama keyfe karşı daha çok var ilgim. Annem geçmiş yıllarda ünlü moda markası hem tasarımını yapıyordu hem stylingini yapıyordu. Oradan da gelen bir moda sevgim var. O yüzden bunların ikisini harmanlayıp fotoğraflarla birleştirdim. Ve bir sonrasında, yani bir sonraki evrede markalarla çalışmaya başladım. Ve o anda size burada yani şu anı yaşamak bence birçok yere gitmekten, birçok yerde yemek yemekten, birçok eğlenceden daha eğlenceli. Muazzam bir yermiş. Rum Yetimhanesi'ne giderken yolda karşılaştım. Oldukça iyi görseli olan bir yer. Bir bakalım, belki içerisinde veya dışında fotoğraf çekmeme izin verirler. Muazzam.
Muazzam. Kriter tamamıyla kilitli ve kapalı. Burada güzel bir fotoğraf çekecektim ama sanırım içerisinde olan var. Tam olarak emin değilim. Birazcık illüzyon yapacağım. Hava biraz düştüğü için hem diyaframı ayarlıyorum hem de ISO'yu birazcık yükseltiyorum. Odak noktası merkez, odak noktası bölge yapacağım. Fotoğrafı dik çekeceğim. O yüzden odak noktasını yukarı tarafa ayarlıyorum. ISO'yu ayarladım. Bir de farklı shutter'ı alacağım. Yani çok fazla 10 saniyede herhalde 15 tane falan kare çekecektir. Zaten sesi duyuyorsunuz. 10 saniye. Gördüğünüz gibi 3 kare çekiyormuş 10 saniyede. Biz bunu yakalayacağız ama. Görüyorsunuz buradan geçenler de var. Bunda çekinecek bir şey yok arkadaşlar. Eğer bu işi yapmak istiyorsanız, fotoğraf çekmek istiyorsanız çekinmeyeceksiniz. Gözünüz biraz kara olacak. Bakışlara aldanmayın. Baksınlar. Baktın olmuyor, bakmayacaksınız zaten. Akrep yardımına yetişti. Ahtapot. Akrep değil de ahtapot. Umarım girici. Üf, bence bizi kurtarır gibime geliyor. Evet, şu an sıktım. Kadrajımı ayarlayacağım. Merhaba. Benim de fotoğrafını çekeyim mi? Şimdi en önemli kısım poz. Pozunuzu iyi ayarlayın. Pek şansınız olmayabilir bazı karelerde. Şu anda burası rahat olduğu için ben böyle rahat rahat hareket ediyorum. Bakalım ne çıkacak, göreceğiz. Tek de olmayabilir. Tek de başaramayabilirsiniz. Bir tık daha geri alacağım kadrajı ve güzel bir kare alacağım. Kadrajı değiştiriyorum. Şimdi bakalım neler olacak başka yerde. Az önce çektiğim fotoğrafı size göstereceğim. Buyurun. Kendiniz de çekebiliyorsunuz yani arkadaşlar. Söylediğim gibi. Şöyle göstereyim. O da fotoğraf çekilmek istiyor. Onunla bir fotoğraf yakalayacağım. Bence yakaladım. Net yakaladım. Fotoğrafı yakaladım arkadaşlar. Sonunda yani. Bakalım ekran parlıyor ama görebilecek misiniz? Bence göreceksiniz. Birazdan yetimhaneye gideceğim. Orayı da size göstereyim yakından. Akşam da editi yapacağız. Bence oldu. İkinci kombin gibi düşünün. İkinci fotoğraf. Evet arkadaşlar, sözümü tutarım. Rum yetimhanesine geldik. Şimdi umarım tarihi ve bilgileri yazıyordur diyeceğim ama gördüğünüz gibi kapı duvar. Giriş yasak. Sanırım tehlikeden dolayı yasak. Çökme tehlikesi var. Şöyle gösterebiliyorum. Çünkü gerçekten içeri giriş yasak. Az önce güvenlik görevlisiyle görüştüm. Fakat giremeyeceğimizi, ben girersem birçok kişinin girmek isteyeceğini söyledi. Kendisi de zaten şurada yaşıyor. Şansınıza küsün arkadaşlar.
Ne yazık ki giremediğime çok üzgünüm. Ya giremeyeceğimi tahmin ediyordum zaten. Biliyordum da kuralları, kanunları. Ama yine de bir şansımı denedim sizin için. Şimdi öbür tarafından dolanıp tamamını göstereceğim size. Bu kadar değil çünkü daha büyük. Şöyle göstereyim. Asıl içeri giremememizin nedeni çökmeye yüz tutmuş alanlar var, katlar var. İçeri zaten bu yüzden giremiyoruz. Ben yolun ortasına oturduğumu soracaksınız bu sefer de. Derinlikli bir fotoğraf çekeceğiz. Derin bir kadrajı olan fotoğraf çekeceğim. Yolun ve ambiyansı şöyle göstereyim yan dönünce. Şurası. Burada fotoğrafı çekeceğim. Editte inanılmaz bir şey çıkacak. Böyle derin fotoğraflar çıkartın. Bugün iki fotoğraf çıkartacağım. Yani genelde 3-4 fotoğraf çıkar. Bunları kullanabilirsiniz ama ben genelde bir kombin bir fotoğraf gibi paylaşıyorum. Bazen de close up oluyor, belden yukarı kareler paylaşıyorum. Bu yüzden yani siz çekebildiğiniz kadar çekin. En kötü story atarsınız. Çünkü story kalitesi çok önemli Instagram için. Yani takipçilerinizin dikkatini çekmek için, farklı kişilerin dikkatini çekmek için storylerinizi kaliteli tutun. Öyle telefonla çektim, VSCO attım vesaire gibi bir şey yapmayın. Editinize de dikkat edin. Şimdi fotoğrafı çekiyorum. Faytonu görün. Siz kullanmayın. Şimdi fotoğrafa bakacağım. Size de göstermeye çalışacağım. Olmuş. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, tek başınıza da bu işi yapabilirsiniz. Önemli olan şunun altındaki, yani bu. Gözünüz, fikriniz, düşünceniz. YouTube içerisinde de aynı. Orijinal bir fikriniz varsa ve bunu doğru şekilde yansıtabiliyorsanız siz de içerik üreticisi olabilirsiniz. O yüzden üretmekten çekinmeyin, çekmekten çekinmeyin, giyinmekten hiç çekinmeyin. Siyahı çıkartın, olabildiğince azaltın. Ben bugün yine siyah giydim ama kafamda sarı, üzerimde yeşil kamuflaj. Yani renkliyim yine diye düşünüyorum. İçimizi karartmayalım. Daha edit kısmı var ama editte de küçük bir tiyolar vereceğim size. Böyle videolar daha çok gelecek. Sizin talebiniz üstüne ilerliyoruz. Ekstra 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 edit videosu yine gelecek. Çünkü burada yine veya burada da veriyorum. Editin tamamını bu videoda vereceğim. Şu an Ayayorgi'ye doğru çıkıyorum. Büyükada'nın en zirvesi. Güneş daha batmadı. 15 dakika var. Fakat çok ciddi bir mesafe var. Yani gelenlere önerim fotoğraf çekmek için biraz daha erken gelin ve bolca yürüyeceğinizi bilin. Yoruldum açıkçası. Ayayorgi'ye gidince size orayı da ufak bir göstereceğim. Yaklaşık bir 10 dakikadır falan dik bir yokuş çıkıyorum. Fakat geldim herhalde. Bakalım Ayayorgi nasılmış. Ciddi bir mesafe yürüdükten sonra ve manzara. Şöyle bir manzaramız var.
Daha önce gelip keyif yaptığım bir açıya götüreceğim sizi. Çünkü oldukça güzel bir kadrajı var. Umarım ışık tam düşmemiştir yani. Kamerada görmem lazım. Şu manzara bence paha biçilemez. Şöyle göstereyim. Şimdi de bu açıdan bir fotoğraf çekeceğim. Bu ahtapot kesin almanızı talep ediyorum. Şu an burada kimse yok. Aslında daha aşağıdan da çekebilirim ama şimdi ışığı kaybetmek istemiyorum. Bir tane deneyeceğim. Evet, tam olarak istediğim gibi değil. İstediğim derinliği alamadım. Pozumuzu değiştirmemiz lazım. Ya da bir öndeki kayaya gidelim diyeceğim ama bir öndeki kayada fotoğrafı koyacak yer yok. Bence olacak bu sefer. Havanın düşmesine 5-6 dakika var. Şöyle bakayım. Her şekilde kendi pozunuzu deneyin. Olmuş. Evet arkadaşlar, olmuş. Bunun mutluluğu paha biçilemez. 2'de yola çıktım. 3'te vapura bindim. Vapur saatlerini bilmediğim için. Saat şu an 6.30. Hava karardı. Benim de zaten işim bitti. Fotoğrafları çektim. Şimdi de eve gideceğim. Fotoğrafları editleyeceğim. Hem de telefonda editleyeceğim sizin istediğiniz gibi. Bakalım neler çekmişiz, neler olmuş. Ben çok keyif aldım. Siz de böyle deneyimler yaparak keyif alabilirsiniz. Önemli olan işin eğlencesi ve daha sonra da eğer yapmak istiyorsanız, işe dönüştürmek istiyorsanız biraz kendinizi fotoğraf konusunda geliştirmelisiniz. Gün içerisinde çok fotoğraf gezmelisiniz. Bunu editte zaten değineceğim. Önemli olan iyi vakit geçirmek.
Evet, geldik edit kısmına. Fotoğrafı çektik, keyif aldık, gezdik, dolaştık ve en önemli kısmı edit kısmı. Çünkü Instagram feedlerimiz, yani ben en azından öyle düşünüyorum. Sosyal medya feedlerimizin bir tonu olmalı veya çeşitli tonları olmalı, geçişli tonlar. Çünkü takipçilerimize farklı fotoğraflar, markalara farklı konseptler sunmak için doğal olarak color'la da oynamamız gerekiyor. Ben bu edit için Lightroom'u kullanıyorum, Lightroom programını. Photoshop da aslında kullanabilirim. Hani grafik okurken Photoshop eğitimi de aldım. Şuradaki fotoğrafı şu köşeye yapıştırabilirim ama fotoğrafın orijinalliğini bozmama taraftarıyım. Size de bunu öneririm. Fotoğrafın orijinalliğini bozmayın. Lightroom'da sadece renklerle oynayabiliyorsunuz. Işığıyla oynayabiliyorsunuz ve tonlarıyla oynayabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Bunun için ben ekran görüntüsü alacağım. Genellikle iPad'le çalışıyorum çünkü ekran daha büyük, renkleri daha iyi görebiliyorum. Zoom yaptığım zaman renklere bakabiliyorum ama bunu gerçekten iş olarak yaptığım için iPad kullanıyorum zaten. Ama fast food, çabuk çektim, paylaştım gibi bir fotoğraf yapmak istiyorsanız ve bunu daha profesyonel görünsün istiyorsanız telefonunuza Lightroom'u indirin ve bu programı kullanın diyorum. Ekran kaydı alıyorum şu anda. Sağda ya da solda ekranı göstereceğim size. Şu masa üstümde çöplük gibiymiş yani. Kusura bakmayın artık.
Buradan fotoğraf bölümünden Lightroom'u tıklıyorum. Şurada fotoğraf edit diye bir dosya hazırladım. Diğer 3 fotoğrafın ikisiyle oynadım, öyle söyleyeyim. Zaten videoda görmüşsünüzdür fotoğrafları. Fakat bu fotoğrafı, o gün çektiğim fotoğraflardan bu fotoğrafı genellikle profilimde yeşil fotoğraf paylaşmadığım için yeşil tonlarını ben sarı sepya tonlarını tercih ediyorum. O yüzden bu fotoğrafın üstünden gidelim çünkü birçoğunuzun profilinde yeşil tonu mevcut. O yüzden benim de belki profilimde güzel durur tek başına yeşil olan bir fotoğraf. Bu arada Instagram hesabı burada çıkacak. Hangi markalarla ne içerikler ve neler yaptığımı görmek için oradan beni takip edebilirsiniz. Çünkü gün içerisinde oradaki storylerden de fotoğrafları nasıl yaptığımı, nerede çektiğimi, nerelere nasıl gittiğimi orada da gösteriyorum. Bu fotoğrafı çekerken hatırladığım kadarıyla diyeyim, hava düşmüştü, akşamüstü bir saatti ve birazcık karanlık çökmüş ama background beyaz. Bu inanılmaz kurtarıcı bir özellik. Çünkü arkadaki ışık sizi ön plana çıkartacak. Videoyu çekerken de dediğim gibi şuradaki derinlik zaten fotoğrafta ağaçları ve ardından daha sonra benim önde olduğumu gösteriyor. Siz çekerken de sizin önde olduğunuzu gösterecek. O yüzden burada öncelikle fotoğrafın biraz highlight'ını arttırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaki beyazdaki kapattığım zaman bulutların o dalga dalga halini görebiliyorsunuz. Fakat ben bunu yani 40 civarında tutacağım. Öncesi sonrasında şöyle göstereyim. Daha sonrasında shadow, siyahlar ve gölgeler yani. Çünkü altta da black var, bu da siyahları. Şuradaki shadow gördüğünüz gibi üzerimdeki ve arkadaki arkamda kalan siyah kısmı aydınlatmaya yarar. Bunu da fazla açarsanız fotoğrafı patlamaya neden olur. Patlatır yani, böyle kare kare kırmızı kırmızı görüntüler olur. O yüzden bunu da şöyle baktığım zaman çok fazla açmayın, dediğim gibi patlar fotoğrafta, kızıllıklar olur. 22 civarında tutacağım. White arkadaki beyazı gördüğünüz gibi oynatıyor. Işığını biraz daha aydınlatmamızı sağlayacak. Exposure da aynı zamanda ışık, bütün fotoğrafın ışığını aydınlatır. White ise fotoğrafın içerisindeki beyazları aydınlatır. Bunu da şöyle şu tonlarda tutsam olur. Çünkü şunları kaybetmek istemiyorum. Ve black'te de birazcık yani şöyle koyultuyor, şöyle açıyor. Açtığım zaman burada da yine patlamalar oluyor. 12 civarı iyidir. İkinci kısım color kısmı. Fotoğrafın yeşillerini yok etmek istiyorsam eğer aynen bu şekilde sarılığını, sıcaklığını arttırıyorum fotoğrafın. Ama bu fotoğrafta bunu kullanmayacağım. Yani aslında biraz kullanabilirim çünkü vermek istediğim yeşil de yine profilimi pek bozsun istemiyorum. Tamam, ön plana çıkartacak ama bir tık da arka taraflara doğru gittikçe yeşilin biraz açılması olabilir. Belki sonradan değiştirebilirim. Fotoğrafı ortalama 15-20 dakika arasında çekiyorum. Yani editliyorum. Anlayacağınız kolay olmuyor. Şuradaki tint dediğimiz kısım fotoğrafın üzerindeki kırmızılıkları, pembelikleri, yeşillikleri zaten gördüğünüz gibi CMYK'dan ten rengimin üzerindeki tonları fark edebilirsiniz. Şöyle kızarıklıkları ve sarılıkları. Bunu fazla vermeyeceğim ama yine de ten rengim birazcık daha fotoğrafı açtığım için kayboldu. Bu yüzden onu geri getirmek için ten rengimle de birazcık oynadım. Ufak bir dokunuş ama dediğim gibi fotoğrafın fazla orijinalliğini bozmadan ilerlememiz gerekiyor. Vibration, titreme, bu fotoğrafta pek titrediğini veya ne bileyim sabit duruyordu sonuç olarak. Ama yine de rüzgar, ağaçlar, oynamalar olmuştur. O yüzden bir tık vibration'ı şöyle verebilirim mi? Veya titreme birazcık azaltayım. Evet. Gördüğünüz gibi arka taraf kesinlikle kaybolmadı. Biraz daha belirgin oldum ön tarafta. Ve saturasyon, yine fotoğrafın sıcak tonlarını, profilim çünkü son zamanlarda biraz sıcak ilerliyor. <laughs> O yüzden satürasyonunu 10 civarı sabitleyelim. Gördüğünüz gibi hafif kızarıklıklar oldu. Fakat birazdan onu zaten alacağız üzerinden. Color'da mix bölümü var. Mix bölümüne tıklarsanız burada bütün renkleri görebilirsiniz. Bütün renklerle oynayabilirsiniz. Hangi rengin neye yakın olmasını istiyorsanız buradan ilerleyebilirsiniz. Fakat benim bugün kırmızıyla, maviyle, morla, pembeyle işim yok. Önemli olan kısım yeşil, sarı ve bunların birleşiminden oluşan turuncu. Turuncudan başlayacağım. Turuncuyu eğer sağa sola yine açıp kapatırsam bakın bereyle ilgili bir oynama yapıyor. Siz de bunu zaten en başta böyle keşfedeceksiniz. Ben üniversite yıllarında grafik eğitimi aldığım zaman Lightroom ve Photoshop'u orada öğrendim. Öyle söyleyeyim. Siz de deneye deneye öğrenebilirsiniz. Ya da bu videodan sonra kendi bir fotoğrafınız üstünde uygularsanız çok katkısı olacaktır. Hafif sarı vermek, sarıya doğru dönmek turuncudan istiyorum. Çünkü bereyle ilgili şöyle göstereyim. Hafif sarısını arttırdım. Saturasyon kısmında ise şöyle bir bakın, ya yere bakın ve tenime bakın nasıl oynadığını. Bunu fazla arttırırsam yüzüm patlar ve yerler çok koyulur. Azaltırsam da çok soluk bir renk olur. O yüzden hafif 30 civarlarında tutacağım bunu. Luminance dediğimiz şey ışık, rengin ışığı, yani turuncunun bulunduğu ışıkları ayırır. Turuncuyu daha iyi görebilmeniz için aslında şöyle yapacağım size. Şu üstteki oka tıkladığınız zaman fotoğraftaki objelerin hangi renkte bulunduğunu görebilirsiniz. Şöyle tıklıyorum, turuncu ve kırmızı da bulunduğunu gösteriyor. Fakat ben pek kırmızının orada etkili olacağını düşünmediğim için turuncudan oynayacağım. Şu Luminance'dan size şurayı görebiliyorsunuz zaten. Koyulttum ve açtım. Şimdi o ne işe yaradı, fazla ilerlemedi ki diyeceksiniz ama fotoğrafın bütünündeki görüntü ağaçları daha böyle belirgin bir hale getirdik. 30-31 civarında tuttum. Sarıya geldik. Sarıda ise bu fotoğrafı yeşile uygulayacağım için, yeşil tonunda uygulayacağım için yeşile yaklaştırdım. Uzun zaman sonra yeşil de enteresan duruyor Açıkçası. Sevmedim değil. Satürasyonunu birazcık düşürelim çünkü buradaki yeşile bakın. Yeşille oynadığım zaman bu benim genel profilimin tonlarına geldi. Fakat onu 60'a çektim. Yeşilde tutacağım ve renkte herhangi bir kayıp istemiyorum. Birazcık sadece mat yapabilmek için satürasyonunu düşürebilirim. 15-16 civarlarında. Luminans'ta dediğimiz gibi yine ışık, fotoğrafın ışığında da birazcık artı şu tonlarda olabilir. Şöyle göstereyim. Kapattığım zaman mat bir yeşil, berbat bir yeşil. Hafif açıyorum. Parlaklığı ön planda 20'ler iyidir. Fotoğrafı ilk hali, before'u ve after'ı şu anda karşınızda ama daha işim bitmedi. Şimdi geldik yeşile. Sarıdan da yeşile gitmiştik çünkü fotoğraftaki sarılıkları yok etmek için yeşile gittim. Ağaçların dallara yaklaşan kısmı hafif sararık duruyordu. Onları yeşile getirdim. Ve önemli olan kısım, en son kısım yeşil. Şöyle matlaştım. Bu kış tonu. Fotoğraflarda genelde kış tonunu tercih etmiyorum. Çünkü giren takipçilerim olsun, insanlar olsun içi kararsın, soğuk bir fotoğraf istemiyor. Soğuk bir fotoğraf ise soğuk fotoğraf olan kişileri takip eder. Ben de soğuk fotoğraf bulunmuyor genelde. Şöyle bir 28 iyidir herhalde. Şöyle göstereyim. Bayağı mat. Bu iyiymiş bayağı. Bunun satürasyonuyla oynamayı düşünmüyorum. Çünkü satürasyonuyla oynayınca dediğim gibi sarı, yeşil ve turuncu bir arada aynı renkler, aynı renk grubuna ait olduğu için hepsini etkiliyor. Satürasyonuyla oynamayacağım. Işığını birazcık açtım mı perfect bir fotoğraf olur. Daha sonrasında efektten birazcık clarity verdim. Bir tonda biraz da geri dönüp light'tan kontrastını açıyorum. Koyuluklar, koyu kalan kısımlar istemiyorum. Fotoğrafın öncesi, fotoğrafın sonrası. Herhangi bir Photoshop darbesi yok. Lightroom'da ayarladık. Güle güle kullanın arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Umarım video işinize yarar. Videoda profillerinizin daha iyi olabilme ihtimalini gösterdim. Bunu sizin de rahat rahat yapabileceğinizi gösterdim. Bu videolar daha da çok artacak. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bu videoyu izledikten sonra bu uygulamayı kullanıp veya bu teknikleri kullanıp daha sonrasında uygulamayla fotoğraflarınızı yapın. Bana mail atın veya DM yolundan Instagram'dan ulaşın. Ben de bir sonraki videoda fotoğraflarınızı yorumlayayım. Eksiklerimize bakalım, iyi olanlara bakalım, üstüne konuşalım. Umarım sosyal medya feedlerimiz daha iyi olur. Daha çok kitlelere hitap ederiz. Dediğim gibi sosyal medya hesaplarınıza dikkat edin. Fotoğraf çekmeyi sevin. Sizleri seviyorum. Beğenmeyi unutmayın videoyu. Beni de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.